Devils of Kurtköy takımından Sergen, Arda ve Efe ile birlikteyiz. Maç sonu görüşlerinizi alabilir miyiz?
Efe kardeşimle başlayalım.
Ben öncelikle kısa ve öz konuşacağım. Adım adım gümbür gümbür geliyoruz. Yolun sonu şampiyonluk. Ayak seslerimiz
Güzel bir maç oldu. Şampiyonluğu istiyoruz. Ona göre mücadele ediyoruz. Her hafta böyle kazanmak için oynuyoruz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olacak.
Şimdi benim için aslında bu biraz da böyle duygusal bir basın toplantısı oluyor. Çünkü biz bu yola çıktığımızda biz Arda ve Efe'nin yaşlarındaydık. Şu an ben 27 yaşındayım. Hep böyle aklımızda bu takımı, ya bu takım bir semt takımı. Buradaki çoğu takımdan farklı. Mesela görüyorum ben burada takımda tanımayan birbirini farklı takımlarda insanlar oluyor. Biz bir semt kültürüyle, semt takımıyla çok inanılmaz böyle bir maddi bir destek olmadan her hafta böyle 10-15 tane arkadaşımız ve aynı semtte oturan insanlarla buraya geliyoruz. Şimdi transfer dönemini geçtik. Bence açık ara transfer dönemini en iyi geçiren takım bizizdir diye düşünüyorum. Çünkü 5 tane yaptığımız transferin bir tane yedek kaleci olmak üzere Arda, Efe, Feyzo ve bugün sonradan giren Süha da muhteşem geçirdik. Ben burada galiba bu sene de artık hep olacağız, olacağız, olacağızdı. Bu sene galiba oluyor'yu en rahat hissettiğim sene. Ve buradan rakiplere bir şeyler söylemek istiyorum. Bu özellikle paylaşımları da görüyorum sosyal medyada. Ümraniye United'ın bizim basın toplantısının altına yazdığı yorumlar. Bundan sonra sahadaki hareketler, geçen haftaki kavga vesaire. Arkadaşlar, önce birbirimizi iyi tanıyalım ve birbirimizi iyi anlayalım. Biz burada bu sene olduğumuz sürece biz 1.30 oranla çıkarız maça, anladığınız dilden söyleyeyim. Siz 7-8 oranla çıkarsınız. Hiç bize boşuna dışarıdan baskı bu. Bu sene dışarıda da güçlüyüz. O yüzden birbirimizi iyi tanıyalım ve iyi anlayalım. Biz bu sene şampiyon olacağız.
Teşekkürler, başarılar.